Herkese günaydın. Takip edene, etmeyene, videomuzu görene, görmeyene de söyleyelim. Herkese günaydın, herkese hayırlı işler, herkese hayırlı yolculuklar yollarda olanlara. Bugün Trakya bölgesine gidiyoruz. Bugün Çerkezköy Çorlu tarafındayız. Bugünkü videomda da size trafik ceza puanlarıyla ilgili bildiklerimden bir video yapmak istedim. Çünkü burada sürücü arkadaşların karıştırdığı veya tam olarak bilmediği bazı konular var. Bunlar çok önemli. Hatta karşı karşıya kaldıklarında bu gibi olumsuz durumda ne yapacaklarını da bilemiyorlar. Yani bilmediklerinden dolayı bir anda daha ağır cezalarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Şimdi öncelikle ceza puanları, bir trafik kuralını ihlal ettiğinizde sürücüye uygulanan bir ceza puanı var. Bizim ülkemizde uygulanan ceza puanı 100 ceza puanı üzerinden puanlandırılıyor. Yalnız şurada herkesin vakıf olamadığı bir konu var. 100 ceza puanını doldurunca mı ehliyetiniz ceza alıyor, yani geri alınıyor, yoksa 100 puanı doldurup geçince mi? Şimdi genelde sürücüler bunu bilmiyor. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Kanunda 100 ceza puanı dolduğunda, çünkü neden böyle derseniz 1 puan 2 puan diye bir cezamız yok. 100 ceza puanını doldurduğunuzda otomatik olarak ehliyetinizin geri alınması lazım. O da şöyle belirtilmiş. Size söyleyeyim. Bir yıl içerisinde, yani yıl içerisinde 100 ceza puanını bir kez doldurursanız ehliyetiniz 2 ay süreyle geri alınıyor. Bir yıl içinde 100 ceza puanını ikinci kez doldurursanız ehliyetiniz 4 ay geri alınıyor. Yine bir yıl içinde 100 ceza puanını üçüncü kez doldurduğunuzda ehliyetiniz ömür boyu süresiz olarak iptal ediliyor arkadaşlar. Bunu mesela bu süresiz olarak iptal edildiğini çoğu sürücü bilmiyor. Zaten bir yıl içinde üçüncü defa ehliyetini dolduran, hani puanını dolduran sürücü de pek sürücü de diyemeyiz. Yani 300 ceza puanı yapar. Bu kadar riskli araç kullanıyorsa zaten onun ehliyetine de el konulması bence en doğru karar olacaktır. Neyse, biz kararları yargılamayalım. Ben bildiklerimi anlatmaya devam edeyim. Şimdi ehliyette ceza puanını doldurduğunuzda geri almanız için yapılacak olan işlemler var. Öyle sadece süre mesela 2 ay geri alındı, 2 ay sonra gideyim ben ehliyetimi alayım, alamıyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Diyelim ki ilk 100 ceza puanını doldurdunuz, ehliyetinizi geri alacaksınız. Doldurduktan sonra, bakın burada da çok önemli bir hata var. Onu da size belirteyim. Sonra açıkta kalıyor arkadaşlar. 100 ceza puanını doldurdunuz. 2 ay ehliyetiniz geri alındı. Size kanun diyor ki ilk önce psikoteknik bir teste gireceğiniz, psikiyatrist muayenesinden geçeceksiniz. Sürücü olur raporu verirse daha sonra da Ehliyet veren sürücü kurslarından herhangi birine yazılıp burada teorik eğitimi alacaksınız tekrardan. Sürücü kursu da size sürücü olur raporu verecek. Ondan sonra gidip ehliyetinizi geri alacaksınız. Yalnız burada açıkta kalırsınız dememin sebebini şimdi dikkatle dinleyin. Sürücü kursu, şimdi çoğu arkadaşlar ehliyetini 2 ay kaptırdı diyelim. Diyelim ki bugün ehliyetinizi verdiniz, Allah korusun. 2 ay sonra alacaksınız. Bugün ayın ne diyelim, bugün 5 Eylül, 5 Ekim, 5 Kasım'da ehliyetinizi geri alacaksınız. Şimdi bazı arkadaşlar ehliyetini geri almaya yaklaştığı zaman süre gidip geri almaya kalkıyor. Yani sürücü kursuna yazılmaya kalkıyor. Arkadaşlar böyle yaparsanız ehliyetinizi geri alamazsınız. Çünkü sürücü kurslarında da dönem dönem kurslar var. Biliyorsunuz 3 aylık dönemlerle sürücü kursları sınav düzenliyor. Genelde sınavlarda dönemler dolu oluyor. Birinci dönem dolu oluyor. Sizi ikinci döneme yazılabiliyorlar. İkinci döneme yazdığında da siz ehliyetinizi 2 ay kaptırsanız dahi, diyelim ki sürücü kursunda bu 3 aylık dönemde yer yok. Sizi Aralık ayındaki kursa yazdı. Onun da sınavı Ocak ayında diyelim. Ocak ayında sınava gireceksiniz. Ocak ayından sonra sürücü belgesini almak için oradan evrak alabiliyorsunuz sürücü kursundan. Böylelikle ne oluyor? Sizin aldığınız ceza daha ağır oluyor. Ya da ben size şöyle tavsiyede bulunayım. Bugün ehliyetinizi verdiniz. Direkt yarın gidin sürücü kursuna yazılın. Hemen sürücü kursu araştırın. Boşluk bulursanız yazılın ki bu 2 aylık sürede o eğitimi alıp ehliyetinizin de süresi dolduğunda geri alın. Şimdi ehliyetinizi ikinci defa doldurduğunuzda 4 ay geri alınıyor. Bunda da bu prosedürü izleyebilirsiniz. Çünkü hakikaten bazen sürücü kurslarında öyle yoğunluk oluyor ki şu anda öyle mesela bir sürücü kursunu arayıp hatta referans da alabilirsiniz. Sizi hemen şu dönemdeki kursa almayacaktır. Bir de kurslar 3 aylık dönemlerle olduğu için sizin muhtemelen ikinci, üçüncü ay atacak ve diyelim ki siz artık bu 3. ayın hangi evresindesiniz? Diyelim ki ortası işte 15-45 gün geçmiş, 45 gün var sınavın düzenlenmesine. Sizi buraya almıyor. İkinci 3 ayı aldığında siz 3,5 ay sonra sınava girebileceksiniz ve ehliyetinizi siz ne kadar 2 ayda kaptırmış olsanız 3,5-4 ay sonra geri almak için müracaat edebiliyorsunuz ancak. Burası önemli. Bir de dediğim gibi 100 ceza puanını doldurduğunda, yani 101 olduğunda değil, 100 olduğunda ehliyetiniz iptal arkadaşlar. Bunu unutmayın. 100 olduğunda ehliyetiniz iptal. Bunun yanında şimdi ceza puanları ile ilgili ben bildiklerimi söyleyeyim. Mesela takograftan ceza yerseniz takograf cezaları genelde 20 ceza puan. Sinyal, alkol, kırmızı ışık ihlali, dönüş kurallarına uymamak, plakasız araç kullanmak. Bunlar 20 ceza puanı bu saydıklarım. Tabelalara, trafik tabelalarına uymamak 20 ceza puanı. Bunun yanında ehliyetsiz araç kullanmak en düşük ceza puanı. Yani ehliyetsiz araç kullanmak derken ehliyetiniz yanında bulunmadan araç kullanmak en düşük ceza puanı. Bunun ceza puanı 5 arkadaşlar.
Bunun yanında muayenesiz, sigortasız araç kullanmak, muayenesiz 10 puan ceza puanı var. Bir de hız sınırlarının ceza puanları var. Onları da detaylı anlatayım. Telefon bu arada 10 puan. Telefonla konuşmak seyir halinde 10 puan. Bunun yanında ceza puanlarında şey var. Hız sınırlarındaki ceza puanı. Bakın burada da çok önemli bir nokta var. Şimdi burada da çoğu sürücü arkadaşlar bilemiyor ama ben onu da anlatayım. Size gene referans olsun bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar %10 aştığınız zaman 10 ceza puanı alıyorsunuz. %10'dan fazla %30'a kadar açtığınızda 15 ceza puanı, %50'den fazla açtığınızda yine 15 ceza puanı. Şimdi bir yıl içerisinde, bakın burası çok önemli. Bir yıl içerisinde 5 kez radar ihlali yaptığınızda ehliyetinize el konuyor. Bu ihlal geriye dönük de bakılabiliyor. Takograftan mesela bakılabiliyor. Şimdi burada yanılan arkadaşlar şuraya yanılıyor. Şöyle hesap yapıyor. Ya %10'dan fazla açmak, %30'dan fazla açmak 15 ceza puanı. 5 kere ceza yesem 50 çarpı 15 ya 5 çarpı 15 pardon 75 ceza puanı yapıyor. Dolmadığını zannediyor. Fakat kanunda radar cezasının cezası ayrı belirlenmiş. Bir yıl içerisinde 5 kez ihlal ettiğinizde sürücü belgenize el koyuluyor arkadaşlar radardan dolayı. Bu da bir ay, 2 ay veya 4 ay değil. Bunu da söyleyeyim özellikle. Sürücü belgesine şu anda yanlış hatırlamıyorsam yine siz de bir araştırın bakın ama ben öyle biliyorum. Bir yıl içerisinde 5 kez radar ihlali yapan sürücülere ya 1 yıl ya 2 yıl ehliyetine el konuyor diye biliyorum. Muhtemelen 2 yıl biliyorum ama değiştirilmiş olabilir. Yanıltmak istemiyorum. Bunu merak ediyorsanız araştırıp bir öğrenebilirsiniz ama ben 2 yıl diye biliyorum. Ama bir yıldan az olmadığı net yani %100 bir yıldan az ehliyetinize el konulmuyor radar cezasından dolayı. Bunun yanında bir de yeni şimdi şeyler çıktı. 2016 yılından sonra bu stajyer ehliyetler var. Stajyer olarak şehir içinde araç kullanabilir. Yani bulunduğu illerde ikamet edebiliyor stajyer ehliyetler. Bunların ceza puanı da 75 arkadaşlar. 75 ceza puanını aşmayacak. Bunlar 75 ceza puanını doldurduğunda, aşmayacak demeyeyim, doldurmayacak. 75 ceza puanını doldurduğunda ehliyetleri süresiz olarak geri alınıyor. Stajyer ehliyetlerinde. Stajyer ehliyetlerin geri almak için herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Zaten ehliyetleri iptal edilmiş oluyor. Ceza puanları ile ilgili şu anda hatırladığım, size söyleyecek olduklarım bunlar. Sürücü kursuna yazılıp sürücü kursuna gitmeniz önemli. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Başına gelmeyen bilmiyor. Başına gelen bilebiliyor. 3 defada kaptırdığınızda ehliyetinizi bir daha geri alamayacağınızı, ömür boyu sürücü olmayacağınızı bilmiyorlar.
Ha bir de evet şunu unutmayalım. Şimdi aklıma geldi. Bu da çok önemli. Şimdi ceza puanlarının nasıl sıfırlandığı konusunda da arkadaşlar bazı yanılmalar var. Onları da açıklık getireyim. Şimdi ceza puanı yıl içerisinde diyor ya, yıl başında sıfırlanmıyor ehliyetinizin ceza puanı. Bazı arkadaşlar böyle biliyor. Arkadaşlar yıl başında cezanız sıfırlanmıyor. Ceza puanınız sıfırlanmıyor. Şöyle işliyor. Cezayı yediniz. Diyelim ki bugün ben hatalı sollamadan dolayı 20 ceza puanı yedim. Benim bu yediğim 20 ceza puanı bir dahaki yıl 5 Eylül günü 20 ceza puanı düşüyor ehliyetimden. Yani yediğiniz ceza bir yıl dolacak. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bir daha üstüne basarak söyleyeyim. Cezayı yediğiniz tarihten itibaren bir yılı geçtikten sonra o ceza puanı siliniyor. Bazı arkadaşlar mesela ehliyetimde 45 puan var. Yılbaşı geliyor, işte yılbaşında ehliyetim ceza puanı sıfırlanacak. Yok, öyle bir şey yok. Ehliyetinizdeki ceza puanı yediğiniz cezanın bir yılı doldurduğundan sonra siliniyor. Bu da önemli bir nokta. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Benim ehliyetlerdeki ceza puanı ve işleyişlerle ilgili bildiklerim bunlar. İnşallah hiçbiriniz ehliyetinizi 100 puandan dolayı kaptırıp kaybetmezsiniz. Çünkü şoför arkadaşlar için söylüyorum. Yani bu işi meslek olarak yapanlar için söylüyorum. Biz buradan ekmek yiyoruz. Kimsenin ehliyetini kaptırmasını, işsiz kalmasını istemeyiz. Ama kurallara da uymak gerekli illaki. Sürücü puanlarını takip edip ona göre araç kullanıp kendinizi garantiye alabilirsiniz. Ben böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Videomu beğenirseniz beğen butonuna, beni takip etmek isterseniz takip butonunuza basmanızı rica ediyorum. İleride daha değişik, daha faydalı bilgilerde görüşmek üzere diliyorum. Herkese hayırlı yolculuklar, cezasız günler. Görüşmek üzere. Sağ olun.